Şimdi Ahmet abiyle, Hacı Ahmet abiyle yolculuk yapıyoruz köye doğru.
İyi.
Ahmet abi günlerin nasıl geçiyor abi?
Teşekkür ederim. Hamdolsun bugünümüze şükürler olsun.
Evet.
Sağlığımız, saatimiz yerinde.
Maşallah.
Dünya meşgalesi uğraşıyoruz. Yazın biliyorsun burada işler çok. Tutlar var, kızılcık var, pekmez var, pestil var.
Değil mi?
Yeter ki çalış. <laughs> Ama yaşımız da gitti yani.
Ya gidecek o kadar da olsun ya. <laughs>
Ya zor geliyor artık yapmak da. <laughs> Ama memleketimiz her şeyle güzel, Allah'a şükürler olsun.
Temiz hava, bol güneş oldu mu iş kolay gelir abi.
Yani ya bağ bahçeye gidiyorsun, her çeşit meyve var Allah'a şükür da. E, dağ köyüne gidiyorsun, yeşillik bir şey yok.
He ya. Hiçbir şey yok.
Yani geçen, geçen gün Nakazer'e gittim teyzeoğlanın köyüne.
Evet.
Ağaç gölgesinde değil, evin gölgesinde oturduk. <laughs> Onun için bizim köy ne kadar şükretsek azdır, Allah razı olsun geri koyanlara.
Lütfü abi de gidiyor.
Selam aleyküm.
Devam et abi aşağıya kadar. Tamam, çok güzel.
Dünya böyle işte kardeş.
Oya tamam, eyvallah. Hadi hayırlı günler diliyorum abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Çardağımız boş ama olsun. Güzel bir çeşmemiz de var burada.
Kendime gelin ha. Niye geldin? Niyeydim gelmiyorsun ki beyefendi?
Sizin ekmeğin var mı?
Ben ağladım ben. Kimse yok. Az önce geldim o arada buldum ya. Kurtardım onu.